Sonuçlanmış örnekler görebilirsiniz. Ama bu biodigester diye karşılaştığım örnek benim için ilginçti. Bence proje içerisinde de büyük katkı sağlayan bir uygulama. Çünkü Afrika'nın dinamiklerini düşündüğümüz zaman aslında başka bir sunumun belki konusu olabilir ama ciddi bir çatışma alanından bahsediyoruz bu hat boyunca. Yani çatışmaların çok fazla olduğu, barışa ihtiyaç duyulan, kuraklığın çok yeni olmayıp yıllardır aslında etkisini de genişleterek sürdürdüğü bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bu çatışma sorunlarının projeyi olumsuz etkilemesini bir kenara bırakılacak olursa göç nedeniyle yer değiştiren, çatışmalardan kaçıp göç nedeniyle yer değiştiren insanların hayvanlarıyla birlikte hareket etmesi, hareket ettikleri bölgedeki yeşil alanları tahrip etmesi gibi birbirini böyle döngüsel olarak etkileyen bir sürece evriliyor. Aynı zamanda ısınmak için ya da diğer benzer ihtiyaçları için kuru odunlara ihtiyaç duyup 5 kilometre uzağa kadar gidip ağaçları tahrip edip kendilerine enerji, yakıt gibi ihtiyaçları biyokütleden karşılayan bir nüfustan bahsediyoruz. Proje buna nasıl bir çözüm? Yani bunu hem durdurup hem de aslında ihtiyacı nasıl verimli karşılayabiliriz diye yaklaşık 20 hanede üzerinde uygulamaya geçirdiği bir biyolojik çürütücü diye belki çevirebileceğimiz bir mekanizmayı 20 hanede uygulayarak olumlu sonuçlar alıyor. Örneğin alt satırda bir takım veriler var. İşte 15 saatlik ocak kullanarak pişirme süresi yaratılabiliyor bu biyoçürütücü mekanizmasıyla. Bir kompost gübre üretimi sağlıyor aynı zamanda ve bunun girdisi de burada büyükbaş hayvanların aslında beslendiğini ve hem bir hayvan hem bir çiftçi, hayvancılık ve çiftçilik yapılan bir coğrafya olduğunu düşündüğümüz zaman aslında mevcuttaki ellerindeki kaynakları da kullanarak kendilerine enerji kaynağı yaratabildikleri bir seçenek olarak bu uygulamaya geçiriliyor. Hatta şöyle bir avantajı da oluyor sonrasında. Bu 20 yıl süre kullanılabilecek bir araç. 20 hanenin dışında çevreye de katkısı oluyor. Bu aracın bakımı, daha sonra yerinde bakımı daha doğrusu, yani mevcut coğrafyadaki insanlara istihdam yaratabilmek için yerinde bakımını sağlamak amacıyla verdikleri araca dair eğitimler aslında bir takım becerilerin de geliştirilmesine katkı sağlıyor. Yani oradaki yerel halkın yeni donanımlar edinmesini, istihdam sağlanmasını ve aynı zamanda bu elde ettikleri ürünleri aslında satışa da geçirebilecek kadar verimli hale geldikleri için aslında maddi bir gelir de sağlamaları gibi çeşitli yan etkileri oluyor. Tabii kompost gübre üretimi hem ürünün kalitesini hem miktarını artırmaya kolaylaştırıyor. Bu örnek aslında sadece bir örnek ve Senegal'in Ferlo bölgesine özgü bir uygulama.
Bu da güzel bir görsel. Yine Senegal Felda bölgesinden. Kadın istihdamı açısından bu yeşil duvar projesi çok ciddi bir alan açıyor. Çünkü çoğunlukla kadınlar bu projeye dahil oluyor. Ama hani merak edip içine girdiğiniz zaman şöyle geliştirici yöntemler kullanıldığını görüyorsunuz. Mesela kadınların çalışması aynı zamanda bu sahalarda kreşlerin de açılmasıyla birlikte gidiyor. Yani kadın istihdamı yanında oraya giden kadınların çocuklarının bakımını nasıl sürdürebileceklerinin de düşünüldüğü bir proje. Yani hani göründüğünden daha fazla arka planlarının belki uluslararası kuruluşların da desteğiyle ve belki de bu 10 ülkenin bir arada olmasının getirdiği ihtiyaçların tespit edilebilmesinin kolaylığıyla sunulan bir takım kolaylaştırıcı süreçler var. Gençlerin istihdamını görüyoruz. Yerel gibi duruyor ama askerlerin burada sürece dahil olduğunu, yani ulusal bir proje olarak nasıl sahiplendiğini görüyoruz. Bu arada bu sol köşede gördüğümüz akasya ağacı, bu hattın coğrafi olarak uygun ağacı akasya. Dolayısıyla yeşillendirme çoğunlukla akasya ağacıyla yapılıyor. Ama Afrika zamkı denilen bir tür sakız ağacı, Afrika hurması denen ağaçlar gibi o yöreye özgü ağaçlarla yeşillendirme çabası sürdürülüyor. Şimdi burada Moritanya'yı şöyle aldım. Asıl odaklanmak istediğim Senegal'di. Ama Moritanya Senegal'in hemen peşi sıra gelen ülke. Haritadan da belki hatırlarsınız. Burada da Bridge denilen kısaltması restorasyon, gelir, kalkınmayı desteklemek, ekosistem hizmetleri oluşturmak adı altında Bridge denilen bir proje devreye sokuluyor. Burada da Senegal'den farklı olarak dediğim gibi hani aynı amaç ama farklı yöntemler. Tohumların rehabilitasyonu gibi bir yöntem. Gördüğünüz yarım ay şeklindeki sahalarda tohum üretimleri ve toprağın restorasyonu gibi çeşitli çabalar var. Burada da yine çeşitli eğitimler tabii, işte işaretlediğim gibi tohum toplama konusunda eğitilmesi gibi bu tohum sahalarında yapılan çeşitli uygulamalar var. Toprak restorasyonuna kısaca değindim ama bence burada önemli olan bu sağdaki tabloda bu yeşil duvar ülkelerin üzerine düşen sorumluluklar neler? Yani bölgesel olarak nasıl mücadele edileceğinin belli başlıkları aslında. Arazi restorasyonu, tarımsal amaç, çok amaçlı bahçeler, kereste dışı orman ürünlerinin edinilebilirliği gibi su, toprak, ormancılık ve tarım alanında hayata geçirilebilecek başlıklar.
2021 yılı proje açısından kritik bir dönem oluyor. Çünkü projenin yeniden tanımlanması, çünkü gelişmeler hızlandıkça yeniden tanım sınırların belirlenmesi gibi ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Tabii bu arada COP zirvelerinde ya da çeşitli bakanlar zirvelerinde Yeşil Duvar her zaman gündemde. Açıkları, katkıları neler olabilir? Bunlar hep gündemde ve hemen yerelde uygulamaya geçirilebildiği için çok hızlı harekete geçirilebilir sonuçlar veriyor bize. Riskleri yok mu? Yani pembe bir dünya yok. Elbette ki riskleri var. Örneğin bu ağaçlandırma çabasının aslında yeşil alanı artırarak, muson iklimini getirerek aslında daha fazla bölgenin alışık olmadığı bir yağışı da coğrafyaya çekip tahripkar olabileceğine yönelik de riskler ortaya çıkıyor. Fakat bu çalışmaların yapılıp önden tedbir alınabilmesini kolaylaştıran bir saha açması anlamıyla korkutucu riskler olarak yani düşünülmeyebilir. En azından karşı karşıya olduğumuz riskleri görebiliyor oluyoruz ve bir neyle alternatiflerini geliştirebiliriz? Bunlara yönelik hazırlıklı olunabilir gibi düşünebiliriz. Kolektif eylem olması bu proje için ve bölgesel kalkınma çalışmaları için önemli bir dikkat çekici unsur. Bu hızlandırıcının 5 tane sütunu belirleniyor. Yani bu aslında genel olarak bölgesel kalkınma projeleri için de dikkate alınabilecek bir şey olabilir iklimle mücadele konusunda. Arazi restorasyonu ve sürdürülebilir ekosistem yönetimi, iklime dirençli altyapı, yenilenebilir enerjiye erişim, KOBİ'lere yatırım ve değer zincirlerinin güçlendirilmesi, operasyon yönetiminde kapasite geliştirme, etkin yönetim için uygun kurumsal çerçevelerin oluşturulması. 2021'deki kırılma, kırılma demeyelim ama hızlandırıcı, accelerator dedikleri bir süreçten sonra bu yöne ağırlık verilmesi, yatırımların bu yönde ilerlemesine dair bir karar alınıyor. Altta da gördüğünüz gibi destekleyici Birleşmiş Milletler Çölleşmeyle Mücadele Sözleşmesi, Dünya Bankası, Küresel Çevre Fonu gibi pek çok uluslararası örgütün bu projeye destek olduğunu, Türkiye'nin de 2021 sürecinde yanlış hatırlamıyorsam 3 milyar dolarlık bir desteği var bu projeye. Şimdi bu Sahra bölgesi, tekrar hatırlayalım. Aslında toplumsal dinamikleriyle Türkiye açısından doğrudan kendisi bir örnek olmayabilir. Çünkü hem coğrafyanın nitelikleri hem çatışma bölgesi olması, özellikle Afrika söz konusu olduğu zaman özellikle bu coğrafya, doğrudan Türkiye'nin model olabileceği ya da politika transferi gerçekleştirebileceği bir örnek olmayabilir. Her ne kadar ortak bir soruna yanıt aramakta olsak da. Ama aynı kuşak üzerinden İspanya ve De takip edersek benzer tehdit risklerine sahip olan bir coğrafya açısından işbirliğine, yani Türkiye'nin işbirliğine girebileceği bir ülke olarak önerilebilir. Nitekim İspanya'da da özellikle Şubat ayından itibaren çok ciddi bir alarma geçme durumu var kuraklaşmaya ilişkin. Bununla ilgili ciddi sınırlamalar getiriliyor. Su tüketimi, suyun kamusal alanlardaki işte Türkçe'ye çevirirsek arabamızı suyla yıkamayalım gibi önerilerle birlikte suyun kullanımının kısıtlanmasına gidilmesi gibi çeşitli çözüm arayışlarına giriliyor ama Sahra altı Afrika'dan farklı olarak bu yeni bir şey. Yani orada mevcut olan çözüme, mevcut olan soruna yeni çözümler. Burada yavaş yavaş tüketilen bir kaynaktan bahsediyoruz ve bunu nasıl hızlı ani çözümler üretebiliriz gibi bir çaba Şubat ayından itibaren başlamış durumda. Bu arada Katalonya bölgesi en uçta gördüğümüz ve Orta Madrid ve Kastilya bölgesi kuraklaşmayla ilişkili. Bu yakın dönemli haberlerden birkaçı. İşte kuraklığa yönelik bir takım haberler, tarım alanlarındaki kuraklığa yönelik haberler. Bu son gördüğümüz haritada da kırmızı noktalı işaretli alanlar eğer net mi bilmiyorum ama çoğunlukla orta bölgede yoğunlaşıyor. Katalonya yeni alarma geçen gördüğümüz bize göre sağdaki uç kısım. Orada kuraklaşma alarmı verilmiş durumda. Türkiye ve TR71 açısından da baktığımız zaman nasıl karşılaştırabiliriz, ne tür işbirlikleri kurabiliriz? Benzer bir soruna farklı uygulamaları alarak, deneyerek ya da deneyimleri geliştirip uygulayarak neler yapabiliriz noktasında TR71 bölgesine baktığımız zaman gri bölgeler kuraklaşma tehlikesine işaret eden bölgeler. Yani 2011-2041 yılları içerisinde yıllık beklenen yağış değişimini gösteren bölgeler, gri bölgeler. Yani buralarda kuraklıkla mücadeleye ilişkin herhangi bir çaba ve bu çabaların da iyi örnekler üzerinden aslında deneyimler aktarılarak hayata geçirilebilmesi olanağı mevcut durumu yavaşlatabileceği gibi yan etkilerle birlikte aslında pek çok kazanım, istihdam, kalkınma gibi pek çok kazanımın da bize sunabileceğine dair bir model aslında önümüzde duruyor gibi düşünebiliriz. Burada da yine benzer şekilde bahsettiğimiz gibi evet yağış rejiminde bir değişiklik olacak ama bu fazla yağış gelmesi iyi bir şey anlamına gelmeyecek. Çünkü fazla yağış aynı zamanda toprağın kaybı, su baskınları gibi dezavantajlı durumlar getirebilir. Bunu nasıl çözüme doğru yönlendirebiliriz? Bu bizler için önemli olacak. Bunu Hemen,
Yani epey geçtik.
pardon, son slaytım zaten. Sonuç olarak önerilerimiz çoğaltılabilir. Hepimizin aklında belki bir takım öneriler geliştirmiştir ama belediyeler arasında kardeş belediye uygulamaları, kardeş şehirler uygulamaları, ajans belediye işbirliğiyle finansal desteklerle hayata geçirebileceğimiz projelerin desteklenebilmesi, iyi uygulama örneklerinin aktarılabilmesi öneriler olarak sunulabilir. Kazanımlar da pek çok kazanım olacaktır ama bence en önemlisi uluslararasılaşma yönünde daha iyi adımlar ve kalıcı çözümler için bir seçenek olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Gülistan Hoca'ya bu kıymetli sunumundan oluyor. O anlamda da bize farklı bir bakış açısı sundunuz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben hızlıca bir soru sorayım. Beklenen istihdamın niteliğiyle ilgili bilgi verebilir misiniz? Bu benim sorum olsun.
TR71 için mi? Sahra Altı Afrika için mi?
Sahra altı için. Yani kadınları daha çok söyledin ama burada herhalde iş gücü anlamında.
Evet, asıl hedef kadın değil ama işte bahçe işleri, tarım işleri olduğu için ve çoğunlukla da onlar hali hazırda oldukları için evet.
Yani tarım işleri, bahçe işleri. Ağır işçilik değil mi? Nitelikli bir işçilik değil.
Değil, değil. Yani pek çok görsel var aslında, belki hatırlarsınız. Çoğunlukla böyle bahçeyi oyan, kürekle işte şey açan, fidan dikmek için alanlar açan bu tip işlerde.
Bir de tüm bölgeye akasya mı dikecekler?
Tüm bölge akasya değil ama ilk başta çıkışı coğrafyanın kabul edebileceği bir ağaç. Yani hani efendim?
Uyumlu olan akasya ağacı. Uyumlu olan akasya ağacı.
Uyumlu olan, evet, uyumlu olan akasya ağacı ama işte bahsettiğim gibi Arap zamkı dedikleri bir sakız ağacı var, bir
Ondan dolayı.
Onlar sonradan mı?
hurma ağacı var.
Önce akasya ile çeşitlendirip sonra anladım.
Sonra bunlar da, evet. Dolayısıyla hani ilerleyen süreçte belki tekniklerin ya da klima alanlarının genişlemesi başka bitkiler için ya da daha tarımsal üretime yönelik şeyler için mesela tohum çalışmaları var.
Uyum olabilir.
Genişletilebilecektir diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Yani okuduklarımdan.
Gülistan Hocamıza sorusu olan, merak eden, açmasını istediği bir yer varsa arkadaşlar buyurun sorunuzu alabiliriz.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Lütfen hızlıca ve açıkça.
Hocam, sunumunuz için teşekkür ederim ilk öncelikle.
Yüksek sesle biz duyamıyoruz.
Hocam, sunumunuz için ilk öncelikle teşekkür ederim.
Evet, bunu duydum. En çok bunu duydum. <laughs> Rica ederim.
Sorum şu, bazı tahribatlara yol açıyor demiştiniz. Bu tahribatlar hakkında nasıl bir tahribata yol açıyor? O konuda bir bilgi almak istiyorum.
Evet, aslında toprak kaybı ama akılda kalıcı olsun diye ben çok çarpıcı, benim için çarpıcı olan bir örneği paylaşmak isterim. Türkiye'de biliyorsunuz su kuyuları gibi Afrika'da açtığı ya da verdiği pek çok destek var. Özellikle Diyanet Vakfı'nın bu konuda çalışmaları var. Bunlar geçici çözümler oluyor. Mesela bir Yine böyle bir toplantı sırasında bir raporda şöyle bir şeyden bahsedildi. Şimdi su kuyusu açarken aslında suyun genel toprak alanından kaçırılması gibi bir şey söz konusu oluyor. Yani şöyle bir şey hayal edebilirsiniz. Mesela bir çiçek, bir ev bitkiniz var. Saksıyı suluyorsunuz. Toprak ıslanıyor. Daha sonra o saksıya işte parmağınızı soktuğunuzu ve orada bir boşluk yarattığınızı düşünün. Aslında suyu kaynaktan çekmiyorlar. Belli bir yere toplanmasını sağlıyorlar. Ve dolayısıyla toprağın diğer geri kalan kısmından o alana su birikiyor. Şimdi bu bilinçsizce bir aslında yardım amaçlı yapılan ama bilinçsiz bir uygulama. Yani bunun yerine daha suyu nasıl toprağı nasıl tutabileceğini, o toprakta suyu nasıl kalıcı hale getirebileceği, yani toprak alanını tahrip etmeyi engelleyebilecek araçlar yapmak. Aynı şekilde mesela ağaçların kesimi, yerel halkın ısınma, enerji için gerçekten oradaki ağaç, yani biyokütle ya da orman ya da hani yakınındaki herhangi bir bahçe açmak için kestiği bir yeşil alanı düşünelim. Bunların hepsi bir tahribe neden oluyor. Mesela rüzgar bariyerleri gibi şeyler vardı, belki hatırlarsınız bu tablomuzda neler amaçlanabilir. Rüzgarı engelleyecek bir takım uygulamalarla mevcut bitkileri korumanın, toprağı korumanın yöntemleri gibi tahripler düşünebiliriz. Bilmiyorum yeterli oldu mu?
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sorusu olan var mı?
Ben de bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu çölleşmeden dolayı o yeşil duvarı ağaçların sulamayla, yani yeraltı sularının yukarıya çıkartılıp sulamasıyla yapılacak. Peki bu yeraltı sularının yok olması daha büyük iklim sorununa yol açmaz mı?
Su havzaları oluşturuluyor mesela. Belli su kaynaklarının yönlerini değiştirmek değilse bile o su kaynaklarının taşınmasıyla ilgili. Ama sulama yöntemleri de geliştirilmeye çalışılıyor. Yani halihazırda zaten kendisi dediğim gibi bir risk taşıyor. Bu sadece yeşillendirme, o aslında alt tropik bir alan. Sahil dediğimiz şey çölün sahili aslında ve oradaki çölden sonra gelen bir tropik coğrafya oluşuyor. Oradaki yeşillendirmenin bir muson etkisine ve aşırı yağışlara sebep olunabileceği söyleniyor. Sulama teknikleri açısından da diğer ülkelere de bakmak lazım. Çünkü işte Nil'den nasıl su taşınırsa doğuya döndüğümüz zaman ama yani doğrudan su örneği üzerinden bir alt projeye inmedim. Ama şeyleri gördüm mesela. Su havzaları oluşturularak bunları koruyup daha sonra bahçelere aktarılmasıyla ilgili çabalar var.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, bu ilgi çekici sunumu için Gülistan Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim sabrınız ve dinlediğiniz için.